BYHorses TV ekranlarından mutlu günler değerli izleyenler. Ben Melek Özsüregen, spor bülteni ile karşınızdayız. Kulüpler Birliği toplantısının sona ermesinin ardından bir açıklama yapan Fatih Saraç, Ali Koç'un istifasının ittifakla reddedildiğini belirterek teklifimizi kabul ettiği için Ali Koç'a teşekkür ediyoruz dedi.
Bugün bir maddeyle ilgili toplantı yaptık. Diğer gündemimizde olan futbolumuzdan ilgili konuları da birer parça dahi olsa görüştük. Ama ana konumuz sevgili başkanımız Ali Koç Bey'in istifası konusuydu. Toplantımıza 16 tane kulübümüz katıldı. 4 tane kulübümüzün mazereti vardı. 3 kulübümüze halihazırda ulaşamadık ama bir kulübümüzde kendisine ulaşabildik. Konumuz 16 kulübümüz ve bir kulübümüzde telefondan ulaştığımızdan 17 kulübümüz ittifakla Ali Bey'in istifasının reddine ve Ali Bey'in süresi boyunca vazifesinde kalması hususunda ittifak ettik. Kendisinden kararını değiştirmesi hususunda ricada bulunduk. Kendisi bizi kırmadı. Bu hususta hepimizin ortak bir görüş birliği vardır. Çünkü sezonun bitimine çok az bir süre kaldı. Bu süre içinde bu sürenin sonunda 4 takımımız düşecek, 3 takımımız yeni takımımız gelecek. Şartlar, ortam farklılık arz edecektir. Bu süreçte yeni bir başkan değişikliğinin hiçbir haklı gerekçesini görmedik. Çünkü Ali Bey'in bulunduğu süreç içinde en az kendi kulübünün menfaatleri kadar hepimizin menfaatlerini koruduğunu ve menfaatlerimizin korurken de önceliğini kendi kulübünden çok bizlere verdiğine şahit olmuş arkadaşlarıyız. Bu hususta bir hemfikiriz. Çok teşekkür ederiz teklifimizi ve ısrarımızı kabul ettiği için.
İyi günler arkadaşlar. Bugün beklenen toplantımızı yaptık. Ali Başkanımızın önderliğinde tek tek kulüpler söz aldı. Herkes Ali Başkanımız konusunda fikirlerini söyledi. Sonuçta oylama yapıldı. Fatih Başkanım da dediği gibi katılan 16 kulüp ve Pendikspor'un da yazılı onayıyla 17 kulüp oy birliğiyle Ali Başkan'ın görevine devam etmesini istedik. Kendisi de bunu Fenerbahçe kulübüyle konuşup bize döneceğini ama bizim için kesinlikle Yani nehri geçerken at değiştirmemizin yanlış olduğunu, sonuna kadar arkasında olduğumuzu, bu ligi kendisiyle bitireceğimizi ısrarla söyledik. Kendisi de çok sıcak baktı. Teşekkür ediyoruz. Bizim halimizden anladığı için Fatih Başkan'ın bu konuda gerçekten içeride büyük emek verdi. Biz Süper Lig Kulüpler Birliği olarak her ne kadar herkes bir sıkıntı içinde olsak da yani birbirimizi desteklemek zorundayız. Çünkü Türk futbolu bizim geleceğimiz, biz buna sahip çıkmak zorundayız. Bunu da Ali Başkan'la devam etmek istiyoruz. Benim söyleyeceğim bu. Tabii ki şikayetler var. Oralara girmiyoruz ama birçok kulübün söylediği bir şey var içeride. TFF yeterince artık görevini yapamadığını, değişim zamanının geldiği, bu bugün mü, sezon sonu mu, ne zaman o artık konuşulur ama yani bu da içeride gündemin bir maddesiydi. Çünkü biz artık bize sahip çıkacak, bizim derdimizi anlayan ve bizle iç içe çalışan bir Türkiye Futbol Federasyonu istiyoruz.
Yabancı hakem konusu konuşuldu mu?
Yabancı hakem de konuşuldu ama o tabii açık söyleyeyim hazır değiliz ama içeride bayağı bir kulüp istiyoruz dedi. Yani herkes istiyor çünkü herkes hakemlerden şikayet ediyor. Ama o ne kadar hızlı yapılabilir, altyapısı nedir onu biz karar veremeyiz. Futbol Federasyonu ve MHK'nin kararı ama biz istiyoruz. Evet, şu saatten sonra yani VAR'daki konuşmaları görünce VAR'ın artık TFF tarafından da kabullendi, söyleniyor. Yani oyuna müdahale ediyor, kontrol VAR'a geçti deniyor. Orta hakem artık komik durumda kaldı. Biz bu şartlarda yani bir çözümün üretilmesi lazım. Bu çözümün de yeri burası. TFF değil, MHK de değil. Çünkü bizim emeğimiz, bizim paramız, bizim zamanımız, bizim gücümüz, biz bu kadar şey veriyorsak artık TFF'nin ve MHK'nin de oradan kalkıp buraya gelip bu işi el birliğiyle nasıl çözeriz konuşmamız lazım. Yoksa değişim kaçınılmaz yani. Bu olmak zorunda. Çünkü Türk futbolu artık kendini göstermeye başladı. Yani hiç iyi gitmiyor.
Galatasaraylı futbolcu Barış Alper Yılmaz, teknik direktör Okan Buruk'un görev vermesi durumunda Trendyol Süper Lig'in 31. haftasında 2 Nisan Salı günü yapılacak Atakaş Hatayspor maçıyla dalya diyecek.
Barış Alper Yılmaz bu sezon farklı mevkilerde gösterdiği iyi performans ile takımına ciddi derecede katkı verdi. Sezon başında yapılan bazı transferlerden beklediği verimi alamayan Sarı Kırmızılıların imdadına Barış Alper Yılmaz yetişti. Bir hücum oyuncusu olan Barış Alper'i teknik direktör Okan Buruk sağ ve sol bekte de kullandı. Kale, stoper ve defansif orta saha haricinde tüm bölgelerde görev yapan genç futbolcu gösterdiği performans ile takımın iyi gidişatına önemli katkı sağladı. Sarı kırmızılı futbolcu bu özelliği sayesinde hem ilk 11 için ciddi bir aday olurken hem de Okan Buruk'un elini rahatlattı. Barış Alper bu sezon Galatasaray'da en fazla maça çıkan futbolcu oldu. Sarı kırmızılı takım bu sezon Süper Lig'de 30, Avrupa'da 14, Türkiye Kupası'nda ise 3 maça çıktı. Toplam 47 resmi müsabakada mücadele eden Galatasaray'da Barış Alper sadece bir maç kaçırdı. Toplam 46 müsabakada forma giyen Barış Alper cezası nedeniyle sadece 16. haftadaki EMS Yapı Sivasspor karşılaşmasına çıkamadı. Takımda en fazla maçta forma giyen futbolcu olan Barış Alper sezonun ilk yarısında sonradan oyuna girdiği için sahada kaldığı süre bakımından 8. sırada yer aldı.
Juventus performansıyla son dönemde adından sıklıkla söz ettiren futbolcusu Kenan Yıldız için harekete geçiyor. İtalyan basınından Kenan Yıldız'ın Juventus'taki geleceğine ilişkin çarpıcı bir iddia ortaya atıldı.
Bayern Münih altyapısından Juventus U19'a 2022 yılında transfer olan Kenan Yıldız için İtalyan devi yeni bir hazırlık içerisinde. 18 yaşında gösterdiği performansla kendine hayran bırakan Kenan Yıldız, A milli takıma kadar yükselme başarısı gösterdi. Yıldızını her geçen gün daha çok parlatan Kenan Yıldız için Juventus harekete geçti. İtalyan basınından Tutto Sport'un haberine göre Juventus'la sözleşmesi 2027'de sona erecek Kenan Yıldız ile yeni mukavele yapılmak isteniyor. Juventus'un ayrıca 18 yaşındaki futbolcuya 10 numaralı formayı vereceği iddia edildi. Kenan Yıldız bu sezon Juventus formasıyla tüm kategorilerde toplam 28 maça çıktı. Milli futbolcu bu karşılaşmalarda 5 gol ve 1 asistlik katkı sağladı.
Premier Lig yönetimi top toplayıcı çocukların ev sahibi takımlara avantaj sağladığı gerekçesiyle topu futbolculara geri vermesini yasakladı.
Telegraf'ta yer alan haberde top toplayıcı çocuklar bundan böyle topu direkt oyunculara vermek yerine meşin yuvarlağı sağ kenarlarındaki en yakın konilere yerleştirecek. Top toplayıcı çocukların topu boş bir koniye bırakıp kendileri için belirlenen noktalarda bekleyeceği, koninin yanında konumlanmayacağı aktarıldı. Buna göre her iki taraflar 7'şer adet olmak üzere toplam 14 top sağ kenarında bulunacak.
Bültenimize at yarışı haberleriyle devam ediyoruz. Dün Adana Yeşiloba Hipodromu'nda gerçekleştirilen birinci altılı ganyan 6, 4, 1, 7, 10, 1 şeklinde sonuçlanarak 83.962 lira 52 kuruş, Adana ikinci altılı ganyan 7, 10, 1, 5, 1, 8 şeklinde sonuçlanarak 122.729 lira 44 kuruş ikramiye vermiştir. Ayrıca dün Antalya Hipodromu'nda gerçekleştirilen birinci altılı ganyan 2, 1, 5, 3, 7, 3, 1, 4 şeklinde sonuçlanarak 171 lira 23 kuruş. Antalya ikinci altılı ganyansa 3, 1, 4, 2, 1, 2, 4 şeklinde sonuçlanarak 166 lira 2 kuruş ikramiye vermiştir. Ve son olarak dün İzmir Şirinyer Hipodromu'nda gerçekleştirilen altılı ganyan 6, 5, 5, 3, 8, 5, 2 şeklinde sonuçlanarak 4397 lira 78 kuruş ikramiye vermiştir. Kazançlı yarış severleri tebrik ederiz. Dün Adana Yeşiloba Hipodromu'ndaki dikkat çekici jokey performansı iki yarış kazanan Hışman Çizik'ten geldi. Şimdi başarılı jokeyin kazandığı safkanlarla sergilediği performanslarını ekranlarınıza getirelim.
Atlar virajı dönüyor. 4 numarada Cesur Adım düzlüğe çıkılırken de 2,5-3 boy farklı önde. İkincilikte yine 5 numarada Natural Tay var. Üçüncülükte 7 numarada Sungur Alp sırasıyla viraj dönüldü. Son 400'e girildi. 4 numarada Cesur Adım. Son 200'e yaklaşılırken de 3 boy farklı önde bu metrelerde 7 numarada Sungur Alp ikinciliğe girdi ve farkı azaltmaya çalışıyor rakibiyle. Son 300'e girildiğinde yaklaşık 4 boy farkla 4 numarada Cesur Adım liderliğini sürdürüyor. 7 numarada Sungur Alp ikincilikte içeriden 1 numarada Kafkas Pınarı'nın da atakları var. Son 150 metreye girildi yarışta. 4 numarada Cesur Adım yaklaşık 4 boy farkla liderliğini sürdürüyor. Son metreler 4 numarada Cesur Adım önde. Cesur Adım kazanıyor. 1 numarada Kafkas Pınarı ikinci, 7 numarada Sungur Alp üçüncü, 8 numarada Lulu dördüncü, 6 numarada Sızırdı Yiğit de 5. oldu. 4 numarada Cesur Adım Hışman Çizik'le kazandı. Atlar virajı döndüler. 5 numarada Akdağ Fırtınası son 400'e girildiğinde de 2 boy farkla liderliğini sürdürüyor. İkincilikte 1 numarada Hedbe var. Farkı azaltmaya çalışıyor rakibiyle daha geriden dıştan. 3 numarada Megastar'ın aralardan 8 numarada Tumbul Çiçeği'nin de atakları var. 5 numarada Akdağ Fırtınası son 200'e girildiğinde de 2 boy farklı önde 1 numarada Hedbe'nin atakları devam ediyor. Son 150 metreye girildi artık yarışta 5 numarada Akdağ Fırtınası 1 boy farklı önde, dışarıdan 1 numarada Hedbe geliyor. Son metreler Hedbe rakibini yakalıyor. 1 numarada Hedbe kazanıyor. 5 numarada Akdağ Fırtınası ikinci, 3 numarada Megastar üçüncü, 8 numarada Tumbul Çiçeği dördüncü, 7 numarada Zerefşan da 5. oldu. 1 numarada Hedbe Hışman Çizik'le kazandı.
Dün Antalya Hipodromu'ndaki dikkat çekici jokey performansı 3 yarış kazanan Ayhan Kurşun'dan geldi. Şimdi başarılı jokeyin kazandığı safkanlarla sergilediği performanslarını ekranlarınıza getirelim.
Atlar virajı dönüyor. 3 numarada Zafer Meydanı virajı döndü döndü, fark 2 boy. Ortadan 1 numarada Çivici'nin hemen dışından da 2 numarada Mahir'in atakları var, en dışları Arif Can. Bu sırayla safkanlar son 200'e girmek üzere, fark 4 boya kadar çıktı. 3 numarada Zafer Meydanı önde. Ortadan 1 numarada Çivici'nin, dışarıdan Mahir'in atakları var ancak son 100'e doğru da 4,5-5 boyluk farkla yine 3 numarada Zafer Meydanı koşunun lideri. Dıştaki 2 numarada Mahirini ikinciliğe sokulma uğraşında farkı koruyor. 3 numarada Zafer Meydanı fark 6-7 boy kadar ve koşuyu da kazanıyor. 2 numarada Mahirini ikinci, 1 numarada Çivici üçüncü, 5 numarada Arifcan dördüncü, 4 numarada Uçan Kafkaslı yarışı 5. olarak tamamladı. 3 numarada Zafer Meydanı Ayhan Kurşun'la kazandı. 1 numaralı Banu 5 virajda 2 boyluk farkla önde döndü. 3 numaralı Super Nice takipte, dışına 4 numarada La Cucaracha geliyor. Bu sırayla safkanlar son 300 metreye girmek üzere. İçerideki 1 numaralı Banu 5 yine koşunun lideri. Orta kulvardan Super Nice'ın en dıştansa 4 numaralı La Cucaracha'nın atakları var dıştaki. La Cucaracha hakim oldu şimdi rakiplerine. Arayı da hızla açmaya başladı bu kısrak. Farkı 3 boya kadar çıkarmış durumda son 50'ye. 4 boyluk farkla önde giriyor. 4 numaralı La Cucaracha koşuyu kazanıyor. 3 numarada Super Nice ikinci, 5 numarada Medicane üçüncü, 2 numarada Zeren Hatun dördüncü, 1 numarada Banu 5 de yarışı 5. tamamladı. 4 numarada La Cucaracha Ayhan Kurşun'la kazandı. 1 numarada Bolt Sea Rover ikincilikte rakibiyle olan arayı azaltıyor. Son 200 metreye doğru ortada. 2 numarada Master Classman yine önde, içinden 1 numarada Bolt Sea Rover geliyor. Ortada 2 numarada Master Classman direniyor içeriden. Bolt Sea Rover'ın atakları devam ediyor. Son yüze bu ikisi başa baş girdi. Dışta 2 numarada Master Classman yine az farklı rakibinin önünde. 1 numarada Bolt Sea Rover'ın tüm ataklarına rağmen 2 numarada Master Classman kazanıyor. 1 numarada Bolt Sea Rover ikinci oldu. 3 numarada Anadolu Baharı üçüncü olurken dördüncülük için daha geride 4 numaralı Mitmaker ve yanındaki 6 numarada Cerkutay fotoyu beraber geçen safkanlar oldular. Yarışı 2 numarada Master Classman Ayhan Kurşun'la kazandı.
Dün İzmir Şirinyer Hipodromu'ndaki dikkat çekici jokey performansı 2 yarış kazanan Ali Yıldız'dan geldi. Şimdi başarılı jokeyin kazandığı safkanlarla sergilediği performanslarını ekranlarınıza getirelim.
Son 400 metreye girildi. Şimdi ortadan gelen 3 numaralı Silent Destiny, 4 numaralı Boarding Pass'le başa baş oldu. Daha geriden 2 numaralı Brillante'nin dıştan. 5 numaralı Kolo'nun ortadan 6 numaralı Kaan'ın hücumu var. Boarding Pass direndi rakiplerine 3 numaralı Silent Destiny, 6 numaralı Kaanan, 5 numaralı Kolo aradan 2 numaralı Brillante gelmeye çalışıyor. Boarding Pass lider orta kulvardan Kaanan dışarıdan. 5 numaralı Kolo aradan Brillante çıkmaya çalışıyor. Kolo az farklı öne geçti. Kaanan geliyor. Kolo kazanıyor. 5 numaralı Kolo günün 5. koşusunu kazandı. 6 numaralı Kaanan ikinci oldu. 4 numaralı Boarding Pass 3. 2 numaralı Brillante 4. 3 numaralı Silent Destiny de yarışı 5. tamamladı. 5 numaralı Kolo kazandı yarışı. Ali Yıldız'la start aldı. 2 numaralı Globetrotter lider, içinden 8 numaralı Love of Duty'nin dışarıdan 1 numaralı Henner'in daha geriden Noble Runner'ın Gravity of Love'ın çabaları var. İçeriden geldi Love of Duty, dışarıdan Noble Runner geliyor. Ortada Globetrotter var. 3 safkan birincilik için çekişiyor. Love of Duty ve Globetrotter fotoyu birlikte geçiyor. 9 numaralı Noble Runner 3. kaldı sayın yarışseverler. Yine daha geride 4 numaralı Gravity of Love yarışın dördüncüsü olurken 12 numaralı Black Times'ta 5. oldu. 2 numaralı Globetrotter mı kazandı? 8 numaralı Love of Duty mi? Bunu birazdan öğreneceğiz.
At yarışlarında bugün de keyifli programlar bizleri bekliyor. İzmir, İstanbul ve Adana'da yapılacak koşuların heyecanını BYHorses TV eşliğinde hep birlikte yaşayacağız. Şimdi koşuların gerçekleştirileceği bu 3 ildeki hava ve pist durumlarına bir göz atalım. Ve bu haberle bültenimizi noktalıyoruz. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.